<laughs> O zaman dans. Evet, herkese merhabalar, hoş geldiniz videoma. Bugün yeni gelen skinleri deneyeceğim ve yeni gelen haritayı inceleyeceğim arkadaşımla birlikte. Yeni gelen skinleri aslında aldığım zaman, hatta almadan önce video çekmiştim ben. Bayağı inceledim ben. Arkadaşımla birlikte oyunlar falan girdik. Gameplay'le falan video çekmiştim. Yaklaşık 2 saat falan sürmüştü. Bilgisayarım arızalandığı için video tamamen silindi ve tekrardan çekmek zorundayım bu videoyu. Ben silahları aldım. Hatta uğurluklarını falan taktım. Hepsini denedim. Benim Radiant'im az olduğu için sadece Phantom geliştirdim ve bıçağımı geliştirebildim. Bundan da bir tanesi falan geliştirebildim. Hatta şuradan gösterilebiliyor mu? Aynen. Yani diğerlerinde de işte savaş bileti aldığım zaman açacağım. Ama savaş biletinde 9 VP'li alamadım. Bayağı şanslı günümdeyim zaten. Fark etmişsinizdir. Her neyse. Silah hakkındaki yorumlarımı söylemek istiyorum. Bu kadar yani 10.700 VP'ye değer mi? Oyun içinde zaten göstereceğim. Çok güzel yani ışıkla hareket sensörleri çok iyi bir şekilde ayarlanmış. Şeyi var. Bu saati gösteriyor uğurluk. Oyun içindeki saati gösteriyor. Ben bunu ilk gördüğüm zaman dedim önce ben mi yanlış anladım? Belki de normal saat simgesi koymuşlardır. Ben bunu saat olarak algıladım falan diye düşündüm. Yok, gerçekten saati koymuşlar buraya. Ben bunu çok şaşırmıştım. Ama bence 10.700 VP etmez. Tamam, bıçağı güzel, silahlar güzel, sade, hani renkleri de idare eder. Bunu çok beğendim. Neyse. Hatta dur bekleyin bakayım burada. Evet bakın renkleri değişiyor zaten. Şu hali çok tatlı. Her neyse. Bence bu Deli Pop, mesela ben Deli Pop'u da almıştım ve Deli Pop'u gerçekten çok severek aldım. Yani her oynadığım sıra hayran kalıyordum. Hani asla içimde hani şey olmamıştı. Hak ediyor muydu acaba verdiğim VP'ye? Kesinlikle hak ediyordu ama bunda böyle bir içimde şey var hani Ejder'den bile pahalı bir skin ama bence Ejder'in bundan daha pahalı olması gerekiyordu veya bunun Ejder'den daha uygun fiyatta olması gerekiyordu. Bilmiyorum, bence Deli Pop'la aynı fiyatta olsaydı daha güzel olurdu. Riot'un dediğine göre en karmaşık silah skin'i buymuş onlarda. Arka yapısını bilemem, arkadaki çalışmayı da bilemem. Görünüş olarak çok güzel, hoş, sade. Bir de oyun içinde görelim. Şimdi özel oyuna gireceğiz. Bitiş animasyonu falan bu haritadayken çok güzel gözüküyor. Özellikle ip kısmında tam rakip gelirken o rakibi vurduğumuz an her taraf ışıl ışıl oluyor ve çok güzel oluyor. Bunu göstermek istiyorum. Arkadaşımla şimdi birlikte gireceğiz. Evet, ben şu an burada doğdum. Tabii burada doğmuşken tabii bıçağı da gösterelim. Bıçak incelediğim sıra böyle şarkı çalıyor. Çok güzel. Şimdi size bir şey göstermek istiyorum. Bakın. İlerliyorum ya.
Bakın renk değiştiriyor. Pembe gelince tabii duracağım. Bakın pembe geldi. Gördünüz mü? Şimdi geri gidiyorum. Pembe geri geldi. İleri gidiyorum. Bakın ileride zaten pembe renk yok. Yeşil oluyor. Geri gidiyorum. Tekrar pembe geliyor. Bunu mükemmel ayarlamışlar. Şimdi bir de Phantom'u göstereceğim size. Bakın. Phantom'da da yapalım aynısını. Bakın. İleri gidiyorum. Renkleri değişiyor. Geri gidiyorum. Değişen renkler geri geliyor. Bu çok güzel bir şey. Ve mesela tabii diğerlerini geliştirmediğim için onları gösteremeyeceğim. Bakın ucundaki efekt farklı ya. Bir de şuna bakın. Bunu da ayrı farklı. Çok güzel. Hepsini ayrı ayrı yapmışlar. Tabii bunu gösteremiyorum. Bu uğurlu yürüdükçe değişiyor. Renkleri değişiyor. Radiant. Ha, üzümlü kekik. Şimdi size bir şey daha göstermek istiyorum. Uğurluğa bakar mısınız? Uğurluk saat gibi. Ve bu gerçekten bir saat. Bunu zaten videoya geçmeden önce de söylemiştim. Ve ben bunu ilk başta şey zannettim. Hani yok canım öylesine bir tane koymuşlardır. Saatine denk gelmiştir. Gerçekten öyle bir şey yok. Gerçekten saati gösteriyor. Hani sanki böyle bir 5 dakika geri gösteriyormuş gibi geldi bana veya 3 dakika. Ama gösteriyor yani. Bu çok şaşırttı beni. Bunu beklemiyordum. Vuruş animasyonu da böyle. Pembe denemek istiyorum. Her renkte farklı renk. Her renkte farklı renk. Aynen arkadaşlar, bugün <laughs> Türkçe öğretmenime seviyorum. Aa! Burada bir kapı varmış. Ben bu kapıyı bilmiyordum. Harita hakkındaki fikirlerimi söyleyeyim. Harita evet çok güzel. Yani Breeze'e göre gerçekten ben çok beğendim. Breeze'i ben pek sevmemiştim. Ama bu çok güzel. Bu harita bence düelloculardan daha çok kontrol ajanlarına göre bir harita. Çünkü çok ufak ufak alanlar var. Yani evet harita büyük ama alanları küçük. Bulunduğumuz yerler küçük oluyor. Mesela şuraya Cypher'ın trap'ini atabiliriz.
Çekilin yolumdan.
Veya Killjoy ile buralara bombalar koyabiliriz.
Çekilin yolumdan.
Bunlar çok iyi.
Çekilin yolumdan. Çekilin yolumdan.
Lan Enes!
Çekilin yolumdan.
Ya dur dur, konuşuyorum konuşuyorum.
Çekilin yolumdan. Çekilin yolumdan.
Bakın şimdi. Işıklar çıkıyor. Şöyle küre şeklinde oluyor. Çok iyi ya. Harita tamamen arkalamak üzerine kurulmuş. Yani sürekli her tarafa bakman gerekiyor. <laughs> Çok hızlı mı geldi?
Zavallının tekisin.
Çok iyi değil mi? Sen orada vurabilir miyim? Uçmazsan eğer. Çok iyi ya.
Bırak da yukarı doğru çıkayım. Ghost'u açamıyorum şu an.
Bir dakika. Shift basıyorum ama. Heh. Çok iyi ya. <laughs> O zaman dans. Ah. Ciddi misin? Ya. Çok iyi ya. Ve bir şey söyleyeyim mi? Yürüdükçe renkleri değişiyor. Şimdi. Çok iyi ya. Allah'ım yiyeceğim. Tekrar aynı yere gitsene. Seni 50 kere vurmak istiyorum orada. <laughs> Dur.
Bir de böyle ardı ardına alınca sanki müzik remix'e bağlanıyormuş gibi hızlı çalmaya başlıyor.
Evet. Aa, buraya benim spreyimin şeyinden koymuşlar. Dur, bende şu an o yok. Bende şu an bu var artık.